Kent uzlaşısına doğru mu evrilir bu iş?
Bence iş oraya doğru evrilir. Yani ki bunu HDP diyorum tabii ve alışkanlıktan ama DEM Partisi de kent uzlaşısı diye bir kavram kullandı.
Evet, öyle kaldı. DEM Parti.
Cumhuriyet Halk Partisi açısından da en azından İmamoğlu'nun İstanbul İttifakı'nı düşündüğümüzde aslında birbirini tamamlayan şeyler. Ben DEM'le CHP arasında yazılı bir ittifak olacak kanaatinde değilim. Yani böyle bir ittifak.
Şurası senin, burası benim gibi bir şey olmayacak.
Burası benim. Ama şu olacaktır, yani bu önemli bir adım. Ben mesela bu adımın doğru adım olduğunu değerlendirenlerden birisiyim. Yani Özgür Özel'in DEM Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret edip eş başkanlarla görüşmesi ve diyalog kapısını açması önemli bir şey.
Evet.
Eleştiriler var, onu biliyorum, izliyoruz da, eleştiriler kamuoyuna da yansıyor ama siz değişim istiyorsanız, siz eğer bir ülkede sorunların çözülmesini istiyorsanız, sorunsuz, yani sorunların en aza indirgendiği bir ülke istiyorsanız bu konuda adım atmanız gerekiyor. Hele Cumhuriyet Halk Partisi gibi Cumhuriyet'in kurucusu 100 yıllık bir partinin bunu yapması lazım. Bu anlamıyla bu görüşme ben yerel seçimlerde pozitif, eğer devam ettirilirse, ki devam ettirilmesinde yarar var her iki tarafta. Yani hem Tuncer Bakırhan hem de Özgür Özel yaptığı açıklamalarda görüşmenin verimli olduğunu söyledi. Hatta DEM cephesinden bu görüşme geçmiş görüşmelere göre çok daha iyi vurgusu yapıldı.
Evet. Evet.
Yani bundan korkmama gerekiyor.
Peki kent uzlaşısından ne anlaşılmalı?
Ya kent uzlaşısından şu anlaşılmalı: kentte yaşayan bir demografi olarak demografi yapıda kentte olan bütün grupların kendilerini temsil ediyor olması lazım. Hissediyor olabilmesi lazım. Yani bu sonuçta bölgesel özelliklerle olabilir. Türkiye kent kültürüyle buluşmuş bir ülke değil. Yani İstanbul başta olmak üzere kentlerin kriteri şu. Balıkesir'i konuştuk. Balıkesir için de geçerli. Balıkesir'de ciddi göç alıyor kıyılar. Ankara.
Evet, evet.
Sıralamayı şöyle yapıyorsunuz. Hangi şehirden daha fazla geldi? İşte Sivas'tan bu kadar, Erzincan'dan bu kadar, Trabzon'dan bu kadar. Kent kültürünün olmadığı bir yerde o şeyde şehirlerden gelenlerin temsil edilmesi, sosyolojik grupların temsil ediliyor olması lazım bir biçimde. Yansıması lazım daha doğrusu oraya. Siyasi eğilimlerin de yansıması lazım. Şimdi İstanbul'da siz seçim alacaksanız matematik ortada.
Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışındaki partilerde diyelim ki HDP'nin %8 oyu var.
Sistem de ortada.
İYİ Parti'nin %8 oyu var. Yani 2014 Mayıs seçimlerini kriter aldığımızda İşçi Partisi'nin yaklaşık %3 oyu var.
Evet.
3,5 oyu var buralarda. Bunun yansıması gerekiyor ve şu çok doğru bir iş. Bakın onun altını çizmek isterim. Yani kent uzlaşısını aslında kent kültürü olarak da yorumlamak mümkün. Gelişmiş kapitalist ülkelerin, gelişmiş ülkelerin ortak özelliği şudur. Her kentin kendi lobisi vardır ve kentin sorunlarına odaklanırlar. Yani orada siyasi tercihlerin bir önemi vardır ama birinci derecede öncelikli değildir. Yani İstanbul'da eğer başka bir İstanbul'un mümkün olduğunu iddia ediyorsanız, örneğin Kanal İstanbul'a karşıysanız, Burada sizin siyasi eğiliminizden ziyade, parti tercihinizden ziyade, evet ya kent böyle bir kent olmalıdır, bir ortak kültüre dönüşmelidir. Yani İstanbul'da yaşayan ve İstanbul'da doğanların kendisini Erzincanlı olarak tarif etmesine gerek yok. Trabzonlu olarak tarif etmesine gerek yok. Hakkari olarak tarif etmesine gerek yok. İstanbul olarak tarif edebilmesi için böyle bir uzlaşıya ihtiyaç var. Bu kent uzlaşısı bence sorunların çözümünde de ciddi rol oynar. O zaman bu neye yansır? Bu belediye başkanı da sembolleşir, belediye meclis üyelerine yansır onların şeyinde ama tabii.
Tabii. O işlevin daha da etkili olmasını sağlar.
Ve ama esas itibariyle de belki onu bütünleştiren bir ortak açıklama, ortak deklarasyon, ortak metin, ortak bildirgede kendisini ifade eder. Böyle bir yan yana geliş Türkiye'de kentleri yaşanabilir kentlere dönüştürür.
Evet, evet. Bakalım.
Bu son derece önemli.
Bakalım ne olacak? Şimdi biz hep evet muhalefeti konuşmak durumundayız. Çünkü muhalefetin adayları belli oluyor. İktidar da bir adaylarını belirlese de ona göre nasıl bir yarış doğuracak mesela?
Tabii iktidar zorlanıyor. Bakın Ankara ve İstanbul'da zorlandığı belli. Yani aday belirlemede zorlandığı belli.
Evet, bakalım çıkacak mı? O da yanlış bir bilgi olmasın ama pazar günü bir tür temayül yoklaması yapacak yine anladığım kadarıyla Adalet ve Kalkınma Partisi.
Bir kez yaptılar zaten.
Evet, öyle bir haber vardı dün, bir de bulursam hemen ileteceğim.
Ama büyük büyük kentler için Erdoğan'ın temayül yoklamasının sonuçlarına itibar etme ihtimali,
Şöyle, İstanbul adayının belirlenmesi için kapalı zarf yöntemiyle İstanbul Teşkilat yöneticilerine, ilçe belediye başkanlarına ve İstanbul milletvekillerine kimi aday görmek istersiniz diye sorulması beklentisi var. Yani pazar günü yapılacakmış.
yani bir eğilimi görmek açısından önemli. Çünkü şeyi karar vermekte zorlanıyor. Yani sonuçta Murat Kurum mu olacak?
Peki. Hemen bir Deniz Yücel'e gidelim mi?
Tabii.
Peki bir gidelim hadi.